Arkadaşlar, Didim Hisar Mahallesi Sağtur mevkiindeyiz. Plaja sadece 1 kilometre mesafede 308 metrekare tam müstakil arsaya sahip 4+1 ayrı mutfak. Gördüğünüz, arkamda gördüğünüz triplex villamızın tanıtımını yapacağım sizlere. Villamız yerden ısıtmalı, yüzme havuzlu, deniz manzaralı, hamamlı, saunalı, hobi odası olarak kullanacağınız alt katta bir adet alanımız var. Sinema odası, hobi odası, spor salonu. Yani istediğiniz alana çevirin. Çalışma odasına çevirin. Çok güzel. Tepedeyiz. Daha havadar bir bölge. Etrafımız yemyeşil. Bir tarafımız yemyeşil zeytin ağaçları, makilik. Bir tarafımız deniz, masmavi Sağtur plajını, Ege Denizi'ni göreceksiniz. Bahçe duvarlarımız el işçiliği, taş duvarlardır arkadaşlar. Otopark girişimiz aşağıda kotta kaldığından dolayı buradan gösteremeyeceğim. Ama buradan aşağı indiğimizde otoparkımızı size gösterebileceğim. Yüzme havuzumuzu görüyorsunuz. Devamında ilerleyeceğiz. Yatak odamızın giriş katta ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Giriş buradan havuz alanına bir çıkışı mevcut. Salonumuzu arka tarafa vermişler. Sebebi de deniz manzarasını görsün diye. Sol tarafımızda bir bahçe alanımız var. Zeminlere taş dökülmüş çam ağaçları bulunuyor. Şöyle geçeceğim arkadaşlar. Hem kartlı hem kameralı, şifreli elektronik bir çelik kapı sistemimiz burada girişte sizleri karşılıyor. Devamında sol tarafta bir vestiyer alanımız, aynamız bulunmaktadır. 4+1 ayrı mutfak. Fiyatımız 19 milyon 500 bin TL'den pazarlıklıdır arkadaşlar. Girdiğimizde hemen devam ettik bu sefer. Audio'nun akıllı ev sistemi panelini görüyorsunuz. Vestiyeri göstermiştim değil mi? Vestiyer alanımız aşağıda böyle ayakkabılıklar, yukarıda portmantomuz bu şekilde, aynamız burada çok şık bir şekilde girip çıkarken kendinize bakabileceğiniz bir ayna alanımız. Sola dönelim, burada bir salonumuz var arkadaşlar. TV ünitemiz buraya gelecek. TV ünitesinin etrafını full dolaplarla çevirmişler. Gördüğünüz gibi şuradan açılıyor. Buraya bastırıyorsunuz. Şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi full dolaplarla dolu bir TV ünitesi. Burada da ne cam diyorduk buna? Giyotin camlarımız bulunuyor. Bunu villamızın bütün odalarında göreceğiz bu giyotin cam uygulamasını. Tamamen aşağı indirebilirsiniz. Salonu havalandırabilirsiniz. Çok güzel de bir deniz manzarası var. Denize de dediğim gibi 1 kilometre mesafede. Zeminler arkadaşlar 60'a 120 seramik kaplı. Altta yerden ısıtma sistemimiz mevcut. Klima tesisatlarımız çekilmiş durumda. Şöyle devam edelim. Mutfağımıza doğru geçelim.
Yine ayrı mutfağımız, sensörlerimiz, güvenlik sistemimiz, duman dedektörlerimiz, her şey mevcut. Buradan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Burada da yine giyotin sistemi camımız bulunuyor. Burada mesela yemek masasını buraya indirdiğinde, giyotin camı indiğinde buraya bir balkon gibi balkon sefası süreceksiniz. Farklı bir buzdolabı sistemi, dolabı gördüğünüz gibi bu yeni sistem buzdolapları işte ikili, ince ince iki buzdolabını buraya sığdıracaksınız. Bulaşık makinamızın yerini görüyorsunuz. Evyemiz çok şık bir evyemiz bulunuyor. Set üstü ocağımız aşağı, davlumbazımız, fırınımız aşağı gelecek. Pardon, fırınımız, mikrodalgamız. Burada da yine dolaplarımız bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol dolap doldurmuşlar. En üstlere kadar, yani tavana kadar dolaplarla doldurmuşlar. Kamera güvenlik sistemimizi falan, duman dedektörlerimizi görüyorsunuz. Devam edelim. Bu giriş katımızda bir tane yatak odamız var. Öncesinden de şöyle bir gösterelim. Bir tane lavabo WC'miz bulunuyor. Misafir lavabo WC'si olarak düşünebilirsiniz. Dar değil, farkında mısın? Mesela merdiven altına sıkıştırılıyor ya. O tarz olmamış, güzel olmuş bu şekilde. Evet. Bir de kapılar hep içe doğru açılıyor ya. Şaşırıyorsun buna hep. Ebeveyn banyolu bir yatak odası. Havuza doğru açılan bir burada bir kapımız var. Dolaplarımız, gardıroplarımız burada mevcuttur arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gardıroplarımız mevcut. Yatağımız buraya gelecek. Sadece burada yatak alacaksınız. Dolabınız hazır mevcut bulunuyor. Burada da yerden ısıtma sisteminin panolarını göreceksiniz. Burada bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Evet. Aşağı bir inelim. Aşağı inelim. Uzun bir video olacak. Kusura bakmayın. Sebebi de triplex olması. Şimdi bu alt kata kotumuza indiğimizde boş bir alan var. Burayı bir sinema odası yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu çok güzel bir ekran konulabilir. Perde ekran konulabilir. Güzel koltuklarla burada bir sinema salonu ya da spor salonu yapılabilir. Bilardo masası atabilirsin. Masa tenisini atabilirsin. Burada işte sporunu yaptın. Şurada kendini terlettin. Şurada yıkandın. Hamamında yıkandın. Gördüğün gibi yani yok yok. Burada da yerden ısıtma sisteminin panoları bulunuyor. Bir tane de hamamımız burada var arkadaşlar. Hamam gördüğünüz gibi nedir o şeyleri tek?
Curun.
Curun mu oluyor?
Curun. Ya biz curun deriz.
Curun. Evet, curun mu oluyor? Onlar eksik, onlar halledilecek. Güzel bir Hamamımız var. Burada da çift kişilik bir jacuzzi'miz bulunuyor. Dediğim gibi aslında burası en güzel olacak şey spor salonu. Sporunu yaptın, hamamına girdin. Ya spor salonuna gidip üyelik yapmana gerek yok. Saunaya girdin. Burada jacuzzi'de kendini işte yıkadın, terini attın. Burada bahçeye bir çıkalım. Otoparkınızdan buraya direkt geçiş yapabilirsiniz. Eve direkt buradan içeriye geçebilirsiniz. Motor dairesine, havuzun motor dairesine buradan giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bahçe alanımız, şöyle gidelim. L şeklinde bir bahçe alanımız var. Burayı da ekip biçebilirsiniz aslında. Sağlıklı bir yaşam için gerçekten. Yani göz önünde olmayan bir bahçe olduğu için bunu rüzgar vuruyor, şey yapamıyorum. Yani göz önünde olmayan bir bahçe ya. Buraya işte sebze meyve ekebilirsiniz. Zeytin ağacınız zaten var. Otoparkınız gördüğünüz gibi şu kapı normalde böyle geliyor. Elektrikli sistem, kapı raylı sistem böyle açılıyor. Arkadaşlar kapı böyle açılıyor. Otomatik kumandayla açıyorsunuz. Tekrar yukarı doğru çıkalım. En üst kata doğru geçelim. Şimdi en üst katımıza geldik. Arkadaşlar burada 3 tane yatak odamız var. Bir tane de aşağıda vardı, 4. Burada bir tane ortak kullanım banyo, bir tane de ebeveyn banyolu yatak odamız, ebeveyn banyomuz bulunuyor. Odalarımızda çaplıklar mevcut aslında mesela. Ama genişliğinden dolayı bunu fark etmiyorsunuz. Odalar çok geniş olduğu için göze batacak bir çaplık yok. Çünkü çap olan yerlerde genelde mesela odayı daraltır. Burada zaten odalar çok geniş olduğu için göze çok batmıyor. Yatağımız buraya gelecek. Yatak başlığımız burada. Klima tesisatlarımızı görüyorsunuz. Tavandan sarkıt gece lambalarımız. Dolaplarımız yine gördüğünüz gibi. Burada bir balkonumuz bulunuyor. İşte çıktın nedir? Çamaşır falan sereyim dedin. Burada da yine yerden ısıtma sisteminin panolarını görüyorsunuz. Tepede olması güzel. Yani sağ turun böyle tepe noktasında olması güzel. Geldik, burada bir banyo VC'miz bulunuyor. Şöyle gösterelim. Heh. İstersen sen göster abla. Şöyle lavabosu, banyosu, kapı arkasında bir WC'si.
Bu ortak kullanım.
Aynen, o ortak kullanımı. Burada yine geniş bir yatak odası. Yatağımız buraya gelecek. Bu tarafa gardırop verebilirsin. Bütün odalarımızda giyotin camlar mevcuttur. Ya bunu tamamen aşağı indirip yani içeri efil efil olabilir. Oturduğunda, burada yattığında çok güzel de bir deniz manzarasına sahip oluyorsun. Burada yine bir balkonumuz var. Onu aslında öbür odadan geçip gösterebiliriz. Evet. Evet. Cereyan yapmasın. Şimdi geldik buraya.
Kapanmadı mı? Tamam. Şimdi geldik son yatak odamıza.
Allah Allah.
Dur, dur, dur. Neyse. Daha keseriz. Şimdi son yatak odamız, dördüncü yatak odamıza geldik. Yatağımız buraya gelecek arkadaşlar. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Giyinme alanımız var. Çamaşır makinesi için burada bir alanımız var. Şöyle gösterelim. Yukarıda da yine dolaplarımız bulunuyor. İşte nedir, deterjanları falan koyacağınız. Burada yine bir gardırobumuz var. Ebeveyn banyomuz bulunuyor. Sabah uyandığınızda çok güzel bir deniz manzarasına uyanıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir deniz manzarasına uyanıyorsunuz. Şöyle. Evet. Of, çok güzel esti. Evet. Evet. Ya balkonlarımız da gayet geniş. Farkında mısın abla? Balkonlarımız da gayet geniş. Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir deniz manzaramız var. 308 metrekare arsa üzerine kurulu. Tam müstakil 4+1 ayrı mutfak, havuzlu, hamamlı, saunalı, spor alanlı, hobi alanlı bir villa gezdik. 19 milyon 500 bin TL sahiplerine hayırlı olsun. Aşağıda bulunan numaralardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.